Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz O S I katmanları ve ağ elemanları. O S I katmanları yedi tanedir. Sırasıyla uygulama katmanı, sunum, oturum, ulaşım, ağ, veri bağı ve fiziksel katman. O S I, iki bilgisayar birbiriyle iletişime geçmeden önce sırasıyla uygulama katmanından başlayarak bütün katmanlar ile görüşülür. Veri fiziksel hattan hedefe ulaşır ve karşıki bilgisayarda işlem tersinden devam eder. Her katman bir sonraki veriyi iletirken kendi bilgisini ekleyerek gönderir. Uygulama katmanı kullanıcı uygulamalarına servis sağlar. Sunum katmanı veri dönüşümünü gerçekleştirir. Oturum katmanı sistemler arasındaki iletişimi sağlar. Ulaşım katmanı uçtan uca haberleşme kontrolü sağlar. Ağ katmanı network bağlantısını düzenlemek, devam ettirmek ve sonlandırmaktan sorumlu. Veri bağı fiziksel bağlantıyı sağlar, veri çerçevelerini düzenler. Fiziksel katman veri iletimi sırasında verileri elektrik sinyalleri olarak iletimini sağlar. Uygulama katmanını detaylı inceleyecek olursak, bilgisayar uygulamaları ve ağ arasında ara birim görevi görür. Kullanıcı tarafından çalıştırılan uygulamalar bu katmanda tanımlanır. Uygulamaların ağ üzerinde çalışmalarını sağlar. F T P dosya aktarım protokolü, S N M P basit ağ yönetim protokolü, e-mail, web tarayıcılar ve veri tabanı uygulamaları bu katmanda çalışan uygulamalara örnektir. Uygulama katmanının başka bir görevi de farklı sistemler arasındaki dosya transferini düzenlemektir. Her sistem kendine özgü dosya biçimlerine, isimlere sahiptir. Yani birbirleriyle ortak çalışabilmek için uygulama katmanına ihtiyaç duyarlar. Sunum katmanı ise sunum katmanında veri düzenlenerek uygulama katmanına sunulur. Adını da buradan almıştır. Veri üzerindeki kodlama, dönüştürme ve biçim verme işlemi burada gerçekleştirilir. Sunum katmanı gönderilen paketleri veri haline çevirir, yani veriyi karşı bilgisayar tarafından anlaşılır bir düzene sokar. Böylece farklı uygulamalar aynı verileri ortak olarak kullanabilir. Örneğin bazı sistemler X harfini sekiz bitle ifade ederken bazıları da on altı bitle ifade edebilir. Ancak kullanıcı için önemli olan verinin görünen kısmıdır. İşte anlaşılır bir biçime dönüştürme işini sunum katmanı gerçekleştirir. Ayrıca bu katmanda veriyi sıkıştırma, açma, şifreleme, şifre çözme işlemleri gerçekleştirilir. JPEG, TIFF, MPEG bu katmanda tanımlanan standartlardan bazılarıdır. Oturum katmanını detaylı inceleyecek olursak, oturum katmanında iki nokta arasında iletim bağlantısı kurulur, iletişim bağlantısı kurulur, başlatılır ve sona erdirilir. Bu katmanda kimlik, güvenlik ve yönetim işleri yerine getirilir.
İki bilgisayara ait uygulamalar arasındaki bağlantının yapılması, kullanılması ve bitirilmesi işlemleri gerçekleştirilir. Oturum katmanının sağladığı pek çok servis vardır. Örneğin, bir dosya transferi esnasında meydana gelecek aksaklıklar bu katman tarafından düzenlenir. Dosya transferi sırasında meydana gelebilecek bir kopma, oturum katmanı tarafından yerleştirilen kontrol noktaları sayesinde transferin kaldığı yerden devam etmesini sağlayacaktır. S Q L, A S P, NetBIOS, S Q T S ve X Windows bu katmanda çalışan protokollerdir. Ulaşım katmanı. Ulaşım katmanının görevi üst katmanlardan gelen veriyi ağ paketi boyutunda parçalara bölmektir. Bu katman iki bilgisayar arasında mantıksal bir bağlantı kurar. Bir üst katmandan aldığı verileri segmentlere bölerek bir alt katmana iletir ve bir alt, alt katmandan aldığı segmentleri bir üst katmana iletir. Akış denetimi yöntemi ile verinin zamanında karşıya ulaşıp ulaşmadığını kontrol eder. Gönderilen segmentlerin karşı tarafta tekrar aynı düzenle birleştirilmesini sağlar. NetBIOS, T C P ve S P X bu katmanda çalışan protokollerdir. Ağ katmanı. Ağ katmanının temel görevi yönlendirmedir. Verinin hedef bilgisayara ulaşabilmesi için yönlendiricilerin ihtiyacı olan bilgilerin eklendiği katmandır. Yönlendirme işlemi verinin farklı bir ağdaki hedefe ulaşmasında hangi yolun en doğru yol olduğunu belirlemesidir. Yönlendiriciler bu katmanda tanımlanır. Bu katmanda veri bloklarına paket adı verilir. Veri paketleri ağ adresleri kullanılarak en uygun yönlendirme işlemine tabi tutulur. I P ve I P X bu katmanda çalışan protokollerdir. Ağ katmanındaki yönlendirme protokollerine örnek olarak R I P, I G R P, O S P F ve I E G R P verilir. Veri, veri bağı katmanı. Veri bağı katmanının büyük bölümü, bir bölümü ağ kartı iç, içinde gerçekleşir. Bu katmanda veri çerçeve adını alır. Veri paketlerine hata kontrol bitleri, alıcı ve verici adresleri eklenerek oluşturulan çerçeveler fiziksel katmana gönderilir. Çerçevenin doğru iletilip iletilmediği denetlenir. Hatalı olan çerçeveleri tekrar gönderir. Çerçevelerin hata denetimi C R C yöntemle yapılır. Anahtar ve köprüler bu katmanda tanımlanır. Fiziksel katman.
En alt katmandır. Verilerin gönderilmesi ve alınmasından sorumlu. Verileri bit olarak hedefe iletmekle görevlidir. Ağın elektriksel ve mekaniksel yöntemleri yani fiziksel bağlantısını burada belirlenir. Kablolama ve ağ kartına bağlanmayı içeren standartlar kullanılır. Ağ bağlantısı bakır ve fiber optik kablolarla olabileceği için kablosuz bağlantılarla da olabilir. I triple E sekiz yüz iki nokta üç, sekiz yüz iki nokta dört ve sekiz yüz iki nokta beş standartları yaygın olarak kullanılmaktadır. Hub'lar fiziksel katmanda tanımlanır. Tekrarlayıcı, diğer adıyla repeater. Kablolama yaparken dikkat edilmesi gereken en önemli nokta verinin hedefe sorunsuz bir şekilde ulaşmasıdır. Ancak kullanılan teknolojiye göre kablonun veriyi sorunsuz bir şekilde ulaşabileceği maksimum uzaklıklar kısıtlıdır. Kablonun yetişemediği uzaklıklarda tekrarlayıcı devreye girer. Koaksiyel kabloda ince koaksiyel kullanıldığında yüz seksen beş metre, kalın koaksiyel kullanıldığında beş yüz metre maksimum kablo uzunluğu olabilir. Eğer hedef istasyon bu mesafelerden daha uzakta ise tekrarlayıcı devreye girmelidir. Arka arkaya en fazla dört tekrarlayıcı kullanılabilir. Tekrarlayıcı, alıcısına ulaşmama ihtimali bulunan veri paketlerini güçlendirmek amacıyla kullanılır. Uzaktaki bilgisayara ulaşmaya çalışırken veri paketleri yolda güç kaybederler. Tekrarlayıcı, veri paketlerini güçlendirerek yollarına devam etmelerini sağlar. Tekrarlayıcı bir sinyali aldığında onu orijinal gücü ve durumuna getirir. U T P kablolarda bazı hub'lar zaten bir tekrarlayıcı görevi görmektedir. Token ring sistemlerde her istasyon kendisine gelen veriyi güçlendirerek tekrar yola bıraktığı için tekrarlayıcıya gerek kalmaz. Köprü Bridge. Ağın az veri alışverişi yapılan bölümüne araya konularak ağın verimini artırmak amacıyla kullanılır. Sadece adreslenen paketler az veri alışverişi yapılan bölüme iletilir. Diğer paketler süzülür. Köprü ayrıca birbirinden farklı ağları birbirine bağlar ve anlaşmalarını sağlar. Büyük ağların parçalanıp her biri bağımsız birer ağ niteliği koruyacak biçimde daha küçük ağlara bölünmesinin ve bunların birbirine köprülenerek bağlanmasının birçok faydası vardır. Köprülemenin başlıca faydaları: Trafik yoğunluğu ayrıştırılmış olur. Aynı ağa adreslenen trafik diğer ağları etkilemez. Herhangi bir ağda oluşabilecek bir hata veya arıza diğer ağlara yansıtılmamış olur. LAN'ların etkin uzunluğu artırılmış olur.
Repeater ile tekrarlayıcı köprü arasındaki benzerlik ve farklılıklar. Köprü temelde tekrarlayıcının yaptığı işi yapar. Tekrarlayıcı kendisine gelen veriyi güçlendirir ve hedefe bakmaksızın doğrudan yollar. Köprü ise veri paketi o hedefe gitmiyorsa göndermez. Yani gelen bilgiyi süzer. Anahtar, switch. Anahtar akıllı bir hub cihazıdır. Hub'un yaptığı görevin aynısını yapar ancak ağı yormaz. Aynı anda birden fazla iletim yapma imkanı sağlar. Böylece aynı anda bir bilgisayar yazıcıyı kullanırken diğer ikisi de aralarında dosya transferi yapabilirler. İstasyonların aynı anda aynı kabloyu kullanma isteklerinden dolayı çakışma meydana gelebilir. Veya ağ ortamına eklenen her bir istasyon ağın biraz daha ağırlaşmasına sebep olabilir. Anahtar portlarına bağlanan bilgisayarları M A C adreslerine bakarak tanır. Anahtarlama işlemi gerçekleştirmek için M A C adreslerini yapısında bulunan tabloda tutar. Bu tabloda M A C adreslerinin hangi porta bağlı olduğu bilgisi bulunur. Kendisine ulaşan veri paketlerinin M A C adreslerini inceler ve, ve her porta dağıtmak yerine sadece hedef M A C adresine sahip olan bilgisayarın bağlı olduğu porta bırakır. Böylelikle veri paketi sadece hedef bilgisayara ait portu ve kabloyu meşgul eder. Çakışmalar engellenmiş olur ve ağ performansı artar. Anahtarlar sadece fiziksel montaj yolu ile kontrol edebildiği için C N M P, Basit Ağ Yönetim Protokolü parçasına sahip olanlar yazılımlar veya O S I uygulama katmanında yer alan uygulamalar yardımıyla kontrol edilebilirler. dört, sekiz, on iki, yirmi dört ve otuz altı adet porta sahip anahtarlar piyasada mevcuttur. Üzerinde on megabit per second, yüz megabit per second veya bir gigabit per second hızlarda farklı portaları vardır. Anahtarlar üretildikleri teknolojiye göre anılırlar. Örnek olarak A T M anahtar, internet anahtar, token ring anahtar gibi. Anahtar O S I katmanlarının veri bağlantı katmanında Data Link Layer'da çalışır. Ancak ağ katmanı işlevlerine sahip anahtarlar da vardır. Yönlendirici anahtar. Kullanılma oranı gittikçe artan diğer bir ağ cihazı ise routing switch'lerdir. Yani yönlendirici anahtar. Bu cihazlar ağ trafiğini yönetebilirler. Veriler tiplerine göre önceliklendirilebilmektedirler. M A C adresleri, I P adresleri, port bazında I P X gibi farklı ölçütler kullanılarak sanal yerel alan ağları, V LAN'lar oluşturulabilmektedir.
Böylece aynı fiziksel ağ içinde farklı sanal yerel alan ağları oluşturulabilir. Bu özellikten faydalanılarak bir ağa internet paylaşımı verilebilirken diğer ağa internet paylaşımı verilmeyebilir. Yönlendirici (router). O S I başvuru modelinin ilk üç katına sahip aktif ağ cihazlarıdır. Temel olarak yönlendirme görevi yapar. LAN ve W A N arasında veya V LAN arasında bağlantı kurmak amacıyla kullanılırlar. Yönlendiricinin üzerinde LAN ve W A N ağları için ayrı ayrı portlar bulunur. Bu portlar ile iki ağ arasında bağlantı sağlanır. Bu işlem köprüler tarafından da yapılır. Aralarındaki fark ise köprüleme işlemi O S I'nin ikinci katmanında gerçekleşirken routing işlemi ise O S I'nin üçüncü katmanında gerçekleşir. Yönlendirici görevini yaparken şu sırayı izler. Bir veri paketini okumak, paketin protokollerini çıkarmak, gideceği network adresini yerleştirmek, routing bilgisini eklemek, paketi alıcısına en uygun yolla göndermek. Geçit yolu Gateway. O S I başvuru modelinin yedi katmanının işlevlerini de içinde barındırır. Geçit yoluna gelen veri paketleri en üst katman olan uygulama katmanına kadar çıkar ve yeniden ilk katman olan fiziksel katmana iner. Geçit yolu farklı protokol kullanan ağlarda iki yönlü protokol dönüşümü yaparak bağlantı yapılmasını sağlar. Temel kullanım amaçları: protokolleri birbirinden farklı iki ağı birbirine bağlamak ve aralarında geçit oluşturmak, I P'yi yönlendirmek, güvenlik duvarı oluşturmak. Sorularımız: Alıcısına ulaşmama ihtimali bulunan veri paketlerini güçlendirmek amacıyla kullanılan cihaza verilen ad nedir? Ağın az veri alışverişi yapılan bölümünde araya konularak ağın verimliliğini arttırmak ve birbirinden farklı ağları birbirine bağlamak amacıyla kullanılan cihaza ne ad verilir? A. Tekrarlayıcı, B. Bağlayıcı, C. Anahtar, D. Köprü. Üçüncü sorumuz. Farklı protokol kullanan ağlarda iki yönlü protokol dönüşümü yaparak bağlantı yapılmasını sağlar. Bu görevi gerçekleştiren ağ cihazı hangisidir? A. Geçit yolu, B. Yönlendirici, C. Tekrarlayıcı, D. Anahtar. Dördüncü sorumuz.
Kendisine ulaşan veri paketlerinin M A C adreslerini inceler ve her porta dağıtmak yerine sadece hedef M A C adresine sahip olan bilgisayarın bağlı olduğu porta bırakır. Bu görevi gerçekleştiren ağ cihazı hangisidir? A. Geçit yolu, B. Tekrarlayıcı, C. Süzgeç, D. Anahtar. Cevaplarımız bir Bursa, iki Denizli, üç Adana, dört Denizli. Kaynakçamız ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşumdur.